Engellerin nasıl kaldırıldığına
ATV Türkiye Şampiyonası'nın ilk ayağı İzmir'in Urla ilçesinde gerçekleştirildi. Sporcular 10 kilometrelik orman etabında hem rakiplerine hem de doğa koşullarına karşı mücadele etti.
Çamura saplandılar, engelde kaldılar, bata çıka yarıştılar. Bu yıl ilk kez düzenlenen ve Çanakkale Zaferi'nin 100. yılı anısına yapılan Türkiye ATV Şampiyonası'nın birinci ayağı Urla'da tamamlandı. Yarışlar kıran kırana mücadelelere sahne oldu. İşte o anlardan biri. Yarışçılardan biri lastik engeline takılıp kalıyor. Takım arkadaşları hemen yardımına koşuyor. Engelden geçiremeyeceklerini anlayınca pilot geri çıkmaya karar veriyor. Arkadan gelen yarışçıysa adeta buradan böyle geçilir diyor. Bazı yarışçılar da bu anlarda olduğu gibi çamurla mücadele verdi. Türkiye ATV Şampiyonası'nın diğer ayakları Ankara, İstanbul ve Antalya'da düzenlenecek.
Şimdi bir amatör futbol maçından görüntüler gelecek.